Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 13 Mart 1964 gecesi 28 yaşındaki Catherine Susan Genovese adlı barmen bir kadın gece saat 2.30'da işten çıkıp evine dönmek için arabasına bindi. Saat 3'ü çeyrek geçe Susan Genovese evine ulaştı. Arabasını park edip oturduğu apartmana doğru yürürken caddenin kenarında arabasını park etmiş olan 29 yaşındaki Winston Mosley onu fark etti. Susan Genovese'i takip etmeye başladı. Susan Genovese evine 30 metre kala arkasında elinde bıçakla kendisini takip eden Winston Mosley'i fark etti. Koşmaya başladı. Winston Mosley kadını yakalayıp sırtından iki defa bıçakladı. Susan Genovese beni bıçakladı, Tanrım yardım edin diye bağırınca oturduğu 10 katlı apartmanın ışıkları yanmaya başladı. Olayı görenler arasında bir komşusu Robert Moser kızı rahat bırak diye bağırınca Winston Mosley hemen koşarak arabasına binip oradan kaçtı. Fakat Winston Mosley tekrar geri geldi. Yaralı halde sürünerek apartmana girmeye çalışan Susan Genovese'i tekrar bıçaklamaya başladı. Susan Genovese 15 bıçak darbesi daha aldı. Bu defa ölüyorum, ölüyorum diye çığlık atıyordu. O arada sönen apartmanın ışıkları tekrar yandı. Winston Mosley bu yetmezmiş gibi genç kadına tecavüz etti. Kadının parasını çalıp oradan kaçtı. O sırada saat 4 olmuştu. Yaklaşık 45 dakika süren bu olay sırasında olaya gören kimse yardım etmemiş ve polisi aramamıştı. En sonunda biri polisi aradı. Yardım geldiğinde saat 4'ü çeyrek geçiyordu ama çok geçti. Susan Genovese hastaneye götürürken öldü. Winston Mosley olaydan 6 gün sonra televizyon çalarken yakalandı. Polis kolundaki kesik izlerinden şüphelendi. Olayın görgü tanıkları beyaz cover bir araba gördüklerini söylemişlerdi. Arabasının renginden dolayı polis ondan şüphelendi. Suçunu itiraf etti. İfadesinde kadınları öldürmeyi tercih ediyorum. Çünkü onları öldürmek daha kolay ve pek direnmiyorlar dedi. Yapılan incelemede nekrofili olduğu ortaya çıktı. Nekrofili ölmüş insanla cinsel ilişkiye girme isteğidir. Bu olay basında yer alınca halk Catherine Susan Genovese'e Kitty Genovese demeye başladılar. Kitty kedi yavrusu demektir. Polis olayı soruşturmaya başladı. Tam 37 kişi olayı görmüştü. Fakat kimse müdahale etmemişti. Polis soruşturma sırasında tanıklardan benzer cevaplar aldı. Olaya karışmak istemedim. Elbette birisi yardım eder diye düşündüm. Muhakkak birisi polisi aramıştır zannettim.
Bu 37 kişi arasında içinden geçen geç de olsa polisi arayan hikayesi de ilginç. Carl Ross adında biri kapıyı açıp Suzanne Genovese'e bakmış, tekrar eve girip bir arkadaşını arayıp ne yapmalıyım, polisi aramalı mıyım diye sormuştu. Arkadaşı bence hiçbir şey karışma dediği için polis aramaktan vazgeçmişti. Fakat sonra bir diğer komşu Sophie Ferrer bir polis arasın diye bağırıncaya karar verip kararını değiştirip polis aramıştı. Olayı araştıran iki psikolog John Darley ve Bibb Latané onlara göre olayı görüp yardım etmeyenler bunu korktuğu için yapmamışlardı. Davranışların iki ana nedeni vardı. Birincisi, kalabalık bir ortamda yardıma gereksinim duyan kişiye tepki verme süresi ortamdaki birey sayısı arttıkça artar. Daha açık söyleyişle ortamdaki kişi sayısı arttıkça yardım gecikir. Kalabalık ortamda sorumluluk paylaşımı nedeniyle yardım gecikir. Ortamdaki her kişinin diğerinin olayla ilgileneceğini düşünür ve böylelikle birey hissettiği sorumluluğun paylaşarak azaldığını hisseder. İkincisi, izlenen olayın acil ve müdahale edilmesi gereken bir durum olduğu konusunda karar verememek. Yerde yatan kişi alkol ya da uyuşturucu nedeniyle yatıyor olabileceği gibi kalp krizi geçirmiş de olabilir. İşitilen ses bir silaha mı yoksa bir otomobile mi aittir? Gördükleri kamera şakası ya da film çekimi olabilir mi? Acil müdahale etmesi gereken bir olay sandığı bu duruma müdahale etmesi onun daha sonra utanmasına sebep olabilir mi? Bu olaydan sonra iki psikolog John Darley ve Bibb Latané bir deney yapmaya karar verdiler. Üniversitede öğrencilere bir görüşme için gönüllüler aradıklarını duyurdular. Katılan öğrencileri farklı sayıdaki gruplara ayırdılar. Gruplar 2, 3 ve 5'er kişilikti. Deney şöyle olacaktı. Her öğrenci farklı odada olacak, birbirlerini görmeyecekler, mikrofon ve kulaklıkla konuşacaklardı. Her öğrenciye 2 dakika süre verecekti. O süre içerisindeki şahsi problemleri anlatacak ve o konuda konuşacaklardı. Her öğrenci tek konuşacak, bir kişi konuşurken diğerlerinin mikrofonu kapatılacaktı. Deneyde katılan deneklerden bilmediği şey her defasında bir katılımcı aslında bir ses kaydıydı. Kayıttaki seste öğrenci ilk konuşmasında kişisel sorun olarak epilepsi hastası olduğundan bahsediyordu. Daha sonra konuşma sırası tekrar kendisine geldiğinde bu defa epilepsi krizi geçiren ben kriz, yardım et, nefes, biri bana yardım etsin, ölüyorum diyordu. Deneyden şöyle bir sonuç çıktı. Görüşme birebir olduğunda, yani denek tek olduğunda yardım edenlerin oranı %85'ti. Grup 3 kişi olduğunda, yani 2 denek ve bir yardım isteyen epilepsi hastası olduğunda yardım etme oranı %64'e düşmüştü. Grup 5 kişi olduğunda, yani denek sayısı 4'e çıktığında yardım etme oranı %31'e düştü.
Diğer bir ayrıntıda grup 2 kişiden oluştuğunda bir denek varken yardıma koşma süresi 50 saniyeyken denek sayısı 4'e çıkınca bu süre 3 dakika olmuştu. Deney tamamlanınca John Darley ve Bill Platen bu defa farklı bir şey düşündüler. İnsanlar bir başkasının hayatı söz konusu olunca yardım etmekte böyle davranıyorken kendi hayatları tehlikeye girecek olsa acaba nasıl davranırlardı? Bu defa bunu araştırmak için yeni bir deney düzenlediler. Yine deney için gönüllü öğrenciler buldular. Bu defa öğrencilere bir anket dolduracaklarını söylediler. Deney şöyle işledi. Bir grup denek bir odada tek başına anket doldurdu. Diğer bir grup denek ise kalabalık bir odada anket doldurdular. Bu odada şöyle bir ayrıntı vardı. Deneklerin kalabalık anket doldurdukları odada sadece bir kişi denekti. Diğerleri deneye anlaşmalı katılmış öğrencilerdi. Deney şöyle yapıldı. Katılımcılar anket doldurmaya başladıktan bir süre sonra odaya duman girmeye başlıyor ve yangın alarmı çalıyordu. Denekler tek başına olduklarında 75'i hemen odayı terk ettiler. Fakat kalabalık olduklarında bu oran %10'a düştü. Kalabalık olduklarında oran %10'a düştü. Çünkü kalabalık olduklarında odada bir denek dışında tüm katılımcılar anlaşmalı oldukları için hiç tepki vermeden anketi doldurmaya devam ettiler. Olay çok vahimdi. Odayı tamamen duman kaplıyor. Yangın alarmı sesi kulakları patlatıcısına çalıyordu. Demek denek etrafındaki diğer öğrencilere bakıyordu. Onlar hiç tepki vermeden başlarını anketten kaldırmıyorlardı. Diğerleri yerine kıpırdamayınca denekler de kaçmıyordu. John Darley ve Bill Platen bununla yetinmeyerek 3 deney daha yaptılar. Birinci deneyde bir mağdur denekten kendisine yardım etmesini, para vermesini istiyordu. İkinci deneyde mağdur denekten adıyla hitap ederek kendisine yardım etmesini, para vermesini istiyordu. Üçüncü deneyde ise mağdur deneğe neden paraya ihtiyacı olduğunu açıklayıp ondan sonra para istiyordu. Paraya ihtiyacı olduğunu açıkladığı zaman yardım edenlerin oranı 170 iken açıklama yapamadığına yardım edenlerin oranı %34 olmuştu. John Darley ve Bill Platen'e göre seyircileri etkileyen 5 acil durum özelliği vardı. Bunlar tehdit veya zarar içermesi, olağan dışı veya nadir olması, yardım etmek için gereken eylem, tahmin edilebilir ve beklenebilir olması, hemen harekete geçirebilmesinin gerekliliği. Bu 5 özelliğe göre seyirciler 5 ayrı bilişsel ve davranışsal süreçten geçmekteydi. O süreçler şunlardı. Bir farklılığın olduğunu fark etmek, durumun aciliyetini yorumlamak, sorumluluk hissetmek, yardım yolu bulmak, harekete geçmek.
Tüm bunlardan yola çıkarak uzmanlar diyor ki yardım istemeniz gerektiğinde nokta atış yapın. Yani lütfen bana yardım edin, bir polis arasın, ambulans çağırır mısın? Değil. Şapkalı beyefendi bana yardım eder misiniz? Kırmızı kazaklı hanımefendi polisi arar mısınız? Hey sen gözlüklü arkadaş, ambulans çağırır mısın gibi. Hepimiz hayatın içinde bu durumu yaşıyoruz. Bir düşünün, kalabalık bir caddenin kenarında yer yatan birini görseniz ne yaparsınız? Muhtemelen zaten birçoğunuz görmüştür ve yoluna devam etmiştir. Oysa aynı kişiyi şehir dışında kimsenin olmadığı bir yol kenarında ya sakin bir sokakta görseniz ne yapardınız? Büyük olasılıkla hemen yanına gider yardım ederdiniz. Ya da bir WhatsApp grubunda gruptan biri bir problem olduğunu soru sorup yardım istediğinde ne yapıyorsunuz? Tahmin ediyorum gruptaki katılımcı sayısı ne kadar çoksa sizin cevap verme ihtimaliniz de o kadar az oluyordur. Bu sadece size ait bir davranış değil. Siz de, ben de ve tüm insanlar da aynıyız. İşte hayatta bunun sayısız benzerini yaşıyoruz. Yardıma ihtiyacı olanları görmezden geliyoruz. İnsanlara yardım etmek sadece devletin yardım kuruluşlarının, vakıfların, derneklerin işi diye düşünüyoruz. O zaman bundan sonra iki şeyi aklımızdan çıkartmalım. Yardıma ihtiyacı olan biri olduğunda elimizden geldiğince yardım etmeyi ve yardıma ihtiyacımız olduğunda topluluktan değil şahıstan yardım istemeyi. Velhamdülillah.